Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Dönüşüm yapacağımız E otuz altı aracımızın komple astarlamasını bitirdik. Göçükleri de bitti. Şu an astar zımparası yapılıyor. Ufak gözümüzden kaçan hatalara da yoklama macunumuzu çektik. Aracın yanında daha detaylı gösterelim. Şunun gibi. Şuradaki ufak gözenek için bir yoklama macunu çektik. Bunlar zımparayla gidecek. Zımpara yapılmış yerlerini de gösterelim. Mesela şunun gibiydi. Şu gördüğünüz küçük nokta gibiydi. Şunlar. Zımparayla, sekiz yüz zımparayla takoz yardımıyla boyayı bozmaması adına, dalga olmaması adına zımpara yapılarak gidiliyor araca. Gel yaklaştık. Astarda özellikle bu rengi seçmemizin sebebi üstüne vuracağımız boyayı daha iyi kapatması. Olası yarın bir günde taş izlerinde alttan beyaz yerine kırmızı gözükmesi, daha çok göze batmaması için. Aracımızın komple söküm işlemini yaptık. Sadece ön arka camımız üstünde duruyor şu an. Yapılan bölgemiz burası. Gördüğünüz kapıdaki takozla beraber yapıyoruz zımparasını. Sert olması önemli zımparanın. Aynı bölgeye yedirmemek de önemli. Eşit yüzeyde yapmamız gerekiyor. Aracımızın rengi şu direkteki olacak. Direkler yapılmadı. Buraların üstünde kaplaması var zaten. Rengimiz bu. Kiremit rengi de astarımız var. İnşallah fırında tekrardan sizle birlikte oluruz.